Enemies ahead!
Lan ne oluyor lan? Etrafa hala inen mi var yoksa kulaklarım mı yanlış duyuyor? Kardeş sen al onu. Burada bir şey yok mu varmış?
Marked a location.
Ben de M dört varmış. Alırım M dördü.
Enemies ahead!
Direkte adam var baksanıza alo. Direğin neresinde bu? Bu tarafa bakın.
Tamam, direğe tırmanıyor şu anda. Aşağı atladı. Ölme.
Ya siz niye ah? Sen süpersin. Bitir bunu. Bayko bunu bitir.
Bir dakika dur, biri daha var.
İki tane S L R attım ona düşmüyor şerefsiz ya.
Safe misin? Kal orada. Neydi lan o? Nereden çıktı öyle?
Ben anlamadım, bir de aşağı atladı ha.
Arabik teyyare.
Turgut üçler kalabalık.
Aynen.
Fabrikada var da silah yok abi.
Bir dakika bir dakika, yakın ayak sesi var. Bak şu nakladığım botu alacağım. Scar aldım, güzel. Tüfeğin var mı? Türbünün var mı? Türbünün türbün. Çık buradan önce.
Bilmem var.
Gel Turgut. Bırak bırak bırak. kırk üç tane de mermi. Turgut sana
Bot Turgut'un önünde. Bot öldürsün.
Tamam.
B'de adam var. Atla ses kıssana.
Başladığımız zaman ya da herhangi bir durumda.
Düşürdüm şu oda bomba.
Marked a location.
Abi hiçbir şey olmuyor ya.
Bitirdim.
Hassasiyetler berbat resmen.
Gerek yok. Bitirdim bitirdim.
C'de adam çoktu.
Şey var da.
Bekleyin abi beni.
Fightladılar bitti galiba.
Valla burada bir grup bitti de C'de bir grup bitti ama.
Yo var. Daha B'nin içinde bile var. B'de bir daha düştü. Bassanıza şuraya.
Marked an enemy's death crate.
Orada loot da var. İşaretledim, kata basın. Odaya basın hatta.
Bayko dur bir dakika, şu anda çok kötü bir durumdayım.
Bayko sen çok yanlış oynadın. Ben sana söyleyeyim ama.
Aynen.
Turgut girin abi oraya.
Aşağıdan adam geldi.
Tamam orası bitti. Bayko sen Turgut ile destek ver, ben de indim.
Lan Allah kahretsin ya.
Burası tertemiz de.
Ya Allah kahretsin ya. Turgut aşağıda bir adam var.
Kardeşim yapma.
Nerede?
Nerede?
Girişte şeyin orada. İlayda'nın orada.
Geldim.
Elemanlardan bir tanesini nakladım.
Hadi.
Marked a location.
Süpersin. Gelenler var. Bayko destek çıkman lazım.
Bekle. Bak bekle.
Gel içeri gel. İçeri gel. İçeride adam var dışarıda.
Gerek yok. Bekle, acele etme. B'deler, ses alıyorum.
Ne yaşandı burada az önce ya?
Ben de anlamadım ki kaç takım var burada?
Yaşandı ve bitti.
Bu kadar çok atladılar mı?
Bilmiyorum ki o kadar bir gökyüzü kapkaraydı da.
Bilmiyorum, ben direkt daldım ya.
Kardeş gel sana bir tane kit attım.
I got supplies.
Nerede ki? Yukarıda mısın? Neredesin Bayko?
Yukarıdayım.
Tamam geldim.
O da yok.
Burada kaç takım var?
Hatırladım bunu.
Bir takım daha olması lazım.
Yok abi, iki takım var hala şeyde bence. Bomba atıyorlar, silah sıkıyorlar.
Olabilir, iki de olabilir.
Vallahi her şey olabilir anasını satayım. Nasıl?
Aynen, iki takım var.
U UMP attım buraya. yedi altmış iki var mı?
yedi altmış iki otuz iki tane var bende.
Fazla mı?
Yani S L R'dadır da onun dışında bana biraz beş elli altı lazım.
Gel bu U M P'yi al. S L'leri bırak, U M P'yi al. Bana yedi altmış iki lira.
Tamam neredesin sen?
Alt katı.
Ya kardeş bizim zenci bütün ayarlarımın altını üstüne getirmiş.
Dur teksin.
Şey civciv sıkma civciv.
Feyza durur musun? Feyza. Bomba geldi. Feyza dur. Atladı bir de. Bak düşecek şimdi Feyza. Feyza düşecek.
Nereden atladı bu ya? Bir dakika.
Ortada var abi.
Molotof atıyorlar.
Ortada tam neredeler işte onu çözemedim.
Karşılıklı odadalar abi. Bombanız varsa bombayı boşa attım ya.
Yok kes.
Görüyorum şu an adamı. Karşılıklı odada. Gel. Abi gelsenize bitirecek bak. Hah.
Yapıyoruz ya.
Şimdi o toplayınca artık şurada şurada adamlar.
Dur dur dur. Dur. Direkt kim abi? Burada burada burada.
Watch out!
Beyler adamlar öldürmeyeceksiniz ama siz kendinizi öldüreceksiniz galiba. Adamlar yatıyorlar. Temiz. Niye ikisini ben aldım?
Ne yaptın öyle ya?
üç kilo oldu. Hayırdır?
Bu arada bir kilimi çaldım.
Bende üç var. Ne ara? Oo.
Onlardan birinde Groza vardı.
Aynen. Abi her şey var. Her şey.
Abi M K, A V M kaynıyor burası.
Gel vatandaş. Gel gel. Lan bir tanesini abi.
Tek sprey kaç kişi aldın sen öyle ya?
Sahi o neydi la?
Burada bir tane adam var ha. Ay öldü. Çalamadım.
Burada M K var.
Şu M dördü alayım.
Şey, M K'yı alacak olan var mı?
Groza var mı?
Groza var, A V M var.
A.
A V M'yi alacağım ya.
Kaynıyor. O altı x'im kimde benim? altı x'imi alabilir miyim?
Vallahi
Groza A V M oynayacağım. beş elli altı isteyen var mı?
beş elli altı iki yüz elli tane var. Yeter herhalde. Bir oyun sonunu getirirdim. Az önceki olayda ne oldu ya? Ben kaç kişiye tek sprey attım. Hepsi birden gitti. Kahrından öl adamlar kahrından öldü galiba.
Groza nerede?
M K var. Bilmiyorum Groza'yı az önce buradaydı.
Ben o görüntüyü tekrar izleyeceğim ya.
Var.
Gidelim mi? Drop attı. Drop'un nereye gittiğini gören oldu mu? Bu arada bana otokomp lazım beyler.
Attım.
Aman ha. üç ve dört attım buraya. İhtiyacı olan varsa alsın.
Gidelim mi?
Gidelim kardeşim. Kardeşim senin o bahsettiğin hassasiyet ayarları... Gerçi dün de söylemiştim. Şurada bir şeyler var. Yok. Bahsettiğin şeyler gerçekten öyle. Ee, uzanarak oyun oynuyordum. Şu anda şey yapıyorum. Oturarak oyun oynuyorum. İster istemez işte elin tableti tutuş.
Alışman lazım. Onun için de alıştırma yapman lazım.
Bu arada A V M sende var mı kardeş?
Var var.
Kaç tane mermi? Burada bir tane şey var.
M S'im var ona göre.
Marked a location.
İşaret şey. Sol tarafta fight var.
dört yüz M S var.
Atlattılar. Nerede bu?
Hangarda değildir. Çünkü aynen hangarın orada bir araç
Marked a
Hangar,
var.
location.
Adam açıktan koşuyor.
hangarda değil. Daha solda var. Nerede işaret?
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Bas, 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 bas. İki baygın.
Keşke bitirmeseydin. Hemen hemen. Bayko seni salıyorum.
Tamam git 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 git. Beni bekleme. Bu arada ben bir kill mi çaldım orada yoksa kendi düşürdüm mü bitirdim anlamadım ki, orada garip bir şey oldu ya.
Evet. Burada.
Temiz mi? Güzel iş. Bunda da bunda da A V M mermisi çıkar herhalde ya.
Altı falan var burada. Sekiz var mı?
sekiz var kardeş.
Fazla mı?
Yok. Sende hangisi var?
Altı var bende, sıkıntı yok.
Fall back to safe zone.
altı var. altı var.
Aracı alıyorum. Sürseniz abi ben bir içecek bakacağım ya.
Marked a location.
Şimdi ters yöne mi koşuyoruz? Ne oluyor?
Ben daha aşağıda sanıyorum durumu ya. Daha mı var A V M çıktı?
Gel sen ben. Mermi bırakacağım sana. Oradaki A V M'yi al ama.
Yok gerek yok içindeki.
Oradaki ha aynen için.
İçindeki. İçindekini aldım işte, yeter bana.
Aynen.
Fazla bana.
Da bu millet abi ya.
Çıkın gidelim gezelim. Hadi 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 müşteri arayalım.
Benzin yoktu. Gezmeye üşendim bile.
Ben.
Kastı bu aralar. Bir tık bekleyin. Kafa yiyeceğiz eminim. Yakın araç var.
Lan. Bu, bu kadar yüksek miydi ya?
Drop'a araç gelmiş olabilir mi? Drop nerede? Ha, yok yakınmış drop.
Drop'a gelmemişse de drop'u kesiyorlardır.
Abi çok fena kastı ya. Yakın araç var. Ama nerede bilmiyorum.
Şu taraftan korkuyorum ben.
Marked a location.
Şuradan işte neyse.
Watch out!
Bir ora bir de şurası çok kötü.
Marked a location.
Şurada gözükmüyor ya.
Enemies ahead. Location.
Tepede mi?
Ne oldu?
Aa, adam varmış aynen.
Enemies ahead.
Bir.
Lan nasıl düşmüyor?
Daha soldan sağdan bir atış geliyor.
İki baygın. İki baygın yaklaşıyorum.
Onun canı yoktu ha.
İki baygın yaklaşıyorum.
Yakın var Furkan abi üstümüz.
Yatıyor.
Farklı.
Helal. Farklı mı?
Hı hı.
Okey. Kaya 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 şu kaya.
Marked a location.
Kaya biri daha soldan çıkıyordu. Bayko dikkat edin.
İki baymıştım ya.
Bir tanesi daha soldan gelmişti.
Gelsene.
Dikkat edin o sol taraftakine şuraya.
Watch out!
Arkaya gidiyor arkaya.
Eleman büyük ihtimalle alıp oraya gitmiştir.
Vazgeçtim, gitmeyeceğim.
Size doğru smoke geldi.
Ben attım.
Ne yapıyorsun? Smoke'layıp rushlıyor musunuz? Solda Bayko, şu tarafta adam var.
Sağdan açılacak.
Allah Allah, bir işaretleyemedi gitti anasını satayım ya.
Watch out!
Aynen o tepede adam var.
Aşağı aşağı aşağı. Ay. Abi sen nereden geldin? Ya şuradan bir takım geldi ya.
Marked a location.
Ben nefret ettim şey.
Hoppala.
Adamları arkalarken sen gel arkadan ya. Ama arana sokma Turgut. Ama böyle bekle, arana sokma abi. Bu tarafa da git. Ya bu nasıl bir şey ya?
Aşağıdaki eleman seni görüyordur ya. Ziko mudur nedir neyin nesi? Hangi nereden sıkıyor o da belli değil anasını satayım. Aa bak iki kişi geliyor.
Açık açık Turgut.
Aynen açık arazide.
Turgut bir can bassa alır. Bir can basman lazım. Bir can bassaydım var ya aslında hepsini alabilirdim.
Çok güzeldi ama.